Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Arkadaşlar, Türkiye'den gelen bir define işaretini çözeceğiz. Burada genç bir kız var ve sol elini sol göğsünün üstüne koymuş. Ama bu dev kayanın üzerinde gizli gözler ve gizli figürler var. En az 15-20 tane ve etraftaki uzaktaki 500 metre, 700 metre, 1 kilometre ilerideki noktalara bakan gizli figürler, gizli gözler var. Merkezi define işareti. Ama aynı zamanda bunun bir müjdesi de olabilir. İşte bu gördüğünüz daire içerisindeki kaya bilerek yapılmış ve farklı renk kullanılmış üst tarafında. Farklı renk. Bakın biraz beyazımsı. Bu bir kasa olabilir. Bunu bir kontrol etmemiz lazım. Yani bir üstten define çubuğuyla burayı bir kontrol etmemiz lazım. Sanki bu kızın omzunda bir yük var. Yani diyor ki benim omzumda bir yük var. Sağ omzumun üstünde, onu alın diyor. Yani burada bir çuval, iki çuval altın para filan olabilir. Şimdi burada gizli bir figür daha var. Bakın öyle bir güzel ayarlamış yapmışlar ki burayı. Bu gizli adam kadının sağ omzuna düşüyor. Bakın sağ omuzdaki adam bir noktaya bakıyor. Bu sağ omzundaki adamın baktığı yere gitmemiz lazım. Orayı kontrol etmemiz lazım. İşte bu sağ adamın baktığı gibi bu dev işaretin her yönünde, arka tarafında gizli gözler var ve her biri belli bir uzaktaki mesafeye bakıyor. Bu gözlerden bir mermi atsanız çarptığı yerde ya ikinci define işareti var, ya mağara var, ya hazine var.